PaTV'ye hoş geldiniz. Ben İrem Akkuş. Gündemdeki gelişmeleri aktaracağız. Trump'ın talimatıyla Washington'da büyük operasyon. 23 gözaltı. Amerika Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla başkent Washington'da güvenliği arttırmak amacıyla düzenlenen operasyonlarda 23 kişi gözaltına alındı. Beyaz Saray, Trump'ın kamu güvenliği acil durumu ilanının ardından gece boyunca kent genelinde operasyonların gerçekleştirdiğini açıkladı. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, Washington DC polisinin federal kontrol altına alındığını ve yaklaşık 850 polis memuru ile 800 ulusal muhafızın kentte görevlendirildiğini belirtti. Operasyonlarda gözaltına alınan kişiler arasında cinayet, ateşli silah suçu, uyuşturucu dağıtımı, yüksek kapasiteli şarjör bulundurma ve alkollü araç kullanma gibi suçlara karışanlar bulunuyor. Leavitt, operasyonların sadece başlangıç olduğunu ve güvenlik önlemlerinin arttırılarak devam edeceğini vurguladı.